Bakın koronavirüsünden ölen kayınvalidemi gömüyorlar ve eşilen yerler bunlar hep korona hastası. Ölen kişiler için eşilmiştir. Bakanın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Memur olanlar anlatamıyor ama benim kayınvalidem olduğu için ben anlatacağım. Rezil olsun bu hükümet. Rezil olsun. Önlem almadıkları için rezil olsunlar. Hayır. Ben de memur değilim ha. Konuşma hakkım var. Bakın. Bu videoyu sosyal medyada yayınlayacağım. Hükümetin yaptıkları olan hal hala ilan etmiyorlar. Hayır. Konuşacağım. Sen durur musun ya? Durur musun? Durur musun? Benim kayınvalidem. Tamam. Oldu, Evet. Aynen, ben yani ben